Günaydın. Bugün uyanır uyanmaz karı görünce erkenden çıktık.
Anne kim çekip?
Kahvaltı yapmadan, temizlik yapmadan. Şimdi eldiven bulamadık, eldiven almaya gidiyoruz. Tabii.
Anne elim acıdı.
Eğleniyor musun?
Evet.
Şah. Burnunu çek. Burnunu çek, burnunu. Kapat diyorum. Hadi bakalım. Kolay gelsin. <laughs> Ne demek istersin?
Anne bana bir tane buton. Belki çıkar, belki çıkmaz. Kardan adam savaşı yapacağız.
Ay siz...
Herkes herkes çıksın.
Hiç atraksiyon yok ya sizde ya. Aç kartopu oynayın ya.
Sekiz herkes çıksın.
Hadi.
Herkes. Ben akşam erirsin. Oğlum abin ne kadar büyümüş lan. on dört yaşında hop kulü.
Hadi kartopu oynayın bak sizi YouTube'a koyacağım. Ünlü olacaksınız hadi.
Hadi geçin beni. Abisi kendine çek.
Niye lan? YouTube videosu çekiyorum ben. Niye ya? Seni de koyarım hadi bakalım.
Allah Allah. Ya ben bunları attım mı kafası yarılır.
Sen de küçük yap azıcık.
Görürsün.
Küçük yap küçük.
Kaç abone var?
Daha yok. Az.
Benim altıydı.
on dört mü on beş mi?
Bu iPhone kaç?
iPhone değil bu. Samsung bu.
Bana at at at.
Anne sen de git. Anne sen de. Gel. Hı?
Kaç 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 kaç. Oğlum ben kolyemi alamıyorum ya.
Eldiven ıslandı.
Oğlum gidin oraya ben. Start yap.
Ceviz adam söyler misin?
Baby
Almiş ne yapıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyor Çikomuz?
Çıkmayacak.
Çikomuz uyuyor.
Çıkmayacak. Çıkıyor. Senden ete gaba.
Almiş. Ne yapıyorsun?
Ben onu ölçeceğim. Ben onu ölçeceğim.
Örtülü ama. Onun üstü örtülü.
Bu yüzden çok ya. O iki üç. Onu o
Girme. Girme. Hayır. Hayır.
Hayır ben ölçeceğim. Ama koy.
Almiş koyar mısın?
Anne bak bir.
Hı hı. Tombiş mi? Seni seviyor.
Yapıyor mu?
Seni çok seviyor Almiş'i.
Anne baksana.
Evet.
Çok tatlı.
Siz ikiniz çok tatlısınız, evet.
Bu çok tatlı ya köpek.
Bana bakar mısın bir? Sen sevdin mi köpeği? O da seni çok seviyor ya. Senin kucağına kalkmak istemiyor.
Bunu bakaya çek.
Çiko'yu büyütelim. Senin fotoğraf çekiyoruz.
Hepsini.
Benim kızım onu kendi bebeği sanıyor.
Anne bunu da bunu dedik ikimizi de.
Çekiyorum ikinizi.
İkimizi.
İkinizi çekiyorum zaten.
Bak.
Hı.
Serbest dur. Serbest dur.
Serbest kızım.
Tamam bırak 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 oynasın kendi bir.
Serbest.
Kendi bırak oynasın.
Bu otobüs, bu otobüsün bir bu. Bu bu otobüsün bir. Bu otobüsün bir.
Bir bırak ne yapacak bakalım bir. Elimi.
Bu tombiş.
Seni yiyor, seni yiyor.
Ama tombiş tombiş olmuş. Ver kızım. Ne bunu dersene?
Çekiyorum, koyar mısın?
Bu köpeği.
Lütfen.
Bu köpeği.
Tamam koy. Tamam yerde oynat. Yerde, yerde koy, kucaklama, tamam mı sen onu?
Ana bak bakıyor. Hmm.
Hayır, yüzünü ellettirme köpeğimizi. Yüzünü ellettirme dedim.
Oturuyor. Otur.
Hmm. Hadi bay bay deyin, kamerayı kapatıyoruz.
Kamerayı kapatıyoruz. Bye bye.
Ama niye kameram böyle?
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine.
Bugün sizinle mantar yemeği yapıyoruz. Malzemelerimiz mantar, kaşar, soğan. Tavanın içine çok az yağ kattım ilk etapta, çok az. Mantarları ekledim. Soğanları da ekledim. Ondan sonra şöyle iki tur çevirip ağzını kapattım. Bu böyle sulanıp önce haşlanacak. En son biraz daha yağ katıp kavuracağız. Yemeğim pişmeye devam ediyor. Açarım kapağını. Bakın sulandı. Ara ara karıştırıyorum bu mantarı.
Ve kapağını tekrardan kapatıyorum. Pişmeye hazır. Biz mantar yaptığımızda kahvaltı gibi yapıyoruz. Çayın altını açıyorum. Çayımız da burada kaynasın. Onu demleyelim. Mantar suyunu çekmiş durumda. Şu anda kızarıyor. Yağdanla yakatını hiç sevmeyenlerdenim ben. Buğuru buğuru oluyor kenarları. O yüzden onu hiç sevmiyorum. Birazcık daha yağ koyacağım. Biraz daha yağ kattıktan sonra az önce haşlandı, şu anda da kavrulacak. Çayım da burada pişmek üzere. Mantarı hiç sevmeyen ben bu mantardan sonra mantar yemeye başladım. Bunu altını kısıp kavrulmaya devam ediyorum.
Bum bum bum.
Ara ara karıştırarak. Ben yemek yaparken arka fonda da Almina yaramazlık yapıyor. Almiş ne yapıyorsun?
Ben buraya bakayım.
Ama ben çok üzülüyorum sen bunları böyle bozunca.
Bozmuyor.
Ama bozuyorsun.
Yapıyor.
Çok üzülüyorum Almina ben. Sen niye üzüyorsun beni? Hı?
Anne bak.
Bakmayacağım. Sen beni çok üzüyorsun.
Anne baksana.
<laughs> Fotoğrafları dark yaptı Almiş. Bak hep döktün yerlere fotoğraflarımı. Ben çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum Almina.
Hop. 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 Hop.
Ne yapıyorsun gene?
Ben yine ben bundayım.
Ama yaramazlık yapıyorsun ben yemek yaparken. Şu an başında bekliyorum artık. Sık sık karıştıracağım.
İşte oldum zaten.
Ağzımızdaki.
Bu tencerenin kapağı sık sık gevşiyor ne hikmetse. Ben bunu böyle ara ara sıkıyorum. Suyumuz daha kaynamamış. Hmm. Şimdi çoğu haşlandı. Yine karıştırıyorum. Çünkü biz aşırı haşlan... Hmm. Şimdi kavruldu bu. Ama ben biraz daha kavuracağım. Çünkü biz çok kavrulmuş seviyoruz. Hatta yakıyoruz desem yeri yani. Birazcık kırmızı biber ekliyorum. Çok azıcık ama hafif renk verecek kadar. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu da kavuruyorum. Ve çok azıcık tuz katıyorum. İsteğe göre tuz katıyorum.
Anne kahve, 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 kahve istiyorum.
<laughs> Karıştırıp
Kahve, kahve. Anne ben kahve istiyorum.
kapağını kapatıyorum.
Ben kahve istiyorum.
Ay, bu kız da kahve istiyormuş. Aymış kahve mi istiyorsun?
Ben. Hı hı.
Bizim kahvemiz nasıl oluyor? Nasıl bizim kahvemiz?
Yuvaya yuvaya koyuyor.
Ama çekil, çekil, yanarsın. Birazcık sıcak su katıyoruz.
Nerede?
Birazcık sıcak su koyuyoruz.
Neden?
Kahvemiz böyle oluyor çünkü. Buradan kahvemizi arıyorum, çekil.
Yedi.
Kahveyi bu bitiriyor. Süt anca böyle içiyor.
Hayır.
Birazcık kahve koyuyoruz. Çekil, çekil, çekil.
Ayağım ne? İki. Ben.
Karıştırıyoruz.
İstiyorum ya.
Süt tozu yerine
İstiyorum. Anne. Ben bunu.
Süt koyuyoruz.
Şimdi, şimdi.
Şimdi de şekeri unuttuk almış. Tek elimizle fotoğraf çekiyoruz.
Hayır, atma, atma.
Ama o zaman acı olur.
Acı mı?
Birazcık şeker koyuyoruz. Şekerin içinde de bitmiş. Bunu dolduralım. Birazcık şeker katalım. Şimdi biraz karıştıralım. Tamam. Almış karıştırıyor. Biraz da ben karıştırayım. Bunu ama sen bunu içersen sen yemek yemezsin ki.
Biraz da ben mi
Almış. Şimdi mantarın altını yakmayalım diye arada kapattık.
Nasıl?
Çekil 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 çekil. Buradan pipet alıyoruz Almiş'e.
Pipet mi?
Ve pipeti koyuyoruz içine ve Almiş'e veriyoruz. Almiş, teşekkür eder misin?
Hı? Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nereye gidiyorsun artık? Nereye gidiyorsun?
Buraya. Buraya.
Eve gitmiş. Evi dağıtmış bu arada. Ben yemek yaparken. Bunları toplayıp geri dönerim. Bu arada çay kaynadı. Biz buraları Almiş'in sayesinde dağıttığımız için mantarı da kapattık. Çayı demleyeceğiz şimdi. Biz nasıl demliyoruz çayı? İki tane poşet çay. Bir tane tomurcuk çay benzeri bir çay. Ve bu da Bim'in tomurcuk çayı, çok azıcık. Biz böyle demliyoruz çayı. Hiç çayı demliyoruz. Biraz su katarım. Çayın altını tekrardan yakalım. Bu burada demlensin. Tek elimle bu kapağını kapatamadım. Bunları toplayalım.
En son biz bunların kapaklarını hepsini kapatacağız.
Bir tane bundan yiyeyim mi?
Sen gene mi geldin? Sen sütünü içtin mi? Ama yemek yemiyorsun böyle yapınca. Kaşarlar bitmeden en iyisi biz kaşarları içine koyalım. Altına kapatmıştık. Tekrardan yapıyoruz. Şöyle yaydıktan sonra. Bunu az diyebilirsiniz bize göre. Bu gayet yetiyor. Kaşar koyduktan sonra kaşarları diziyoruz şimdi de. Yetmezse biraz daha keseceğim ki geçen sefer yetmişti. Bunun altını çok az kısıyoruz. Çünkü bu saatten sonra karıştırmayacağız artık. Üf, işte arka fonda benim ağzını kapatmadığım kavanozları karıştırıyor. Ne yapıyorsun gene? Ne yedin? Biberi mi yedin?
Hayır.
Niye öyle yapıyorsun ağzını? Ne yedin?
Bir de yemedim.
Sen bunları bana kapatır mısın? Ben bunu kapatamadım tek elimle.
Ben kapatayım.
Kapattın mı? Tamam, birazdan sıkarım onu, tamam mı?
Kapattım.
Evet. Bunun ağzını kapatıp erimesini bekliyoruz ve bu hazır artık.
Kapıdayım anne.
Kapattın mı anneciğim?
He?
Ne yapıyorsun sen?
Bana, bana kapat.
Sen evin içini neden dağıttın? Hı? Sen evin içini niye dağıttın? Anne sana soruyorum, evin içini niye dağıttın?
Hayır.
O dökülür yalnız, onun ağzını tam kapatmadım ben. Sen evin içini niye dağıttın?
Ben kap ben kapatayım.
Niye söylemiyorsun?
Ben kapat.
Seni babana söyleyeceğim.
Hayır.
Sen dağıttın. Anne diyeceğim. Oje sürüyor diyeceğim. Sürdün mü oje?
Hayır.
Ben babana diyeceğim ama sürüyordu diyeceğim.
Bak görmedim.
Sürmedin mi?
Hı hı.
Hmm, özür dilerim.
Bıyı bıyık bıyı bıyık.
Bunları boyayacağız. Dudağı da boyayacağız mı? Baban ne der?
Eee, baban demez.
Kızar. Kızar. Ha sen şarkı söyle.
Hayır.
Ellerin tombik tombik diye.
Ayağım dombik dombik gidi.
Kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez.
Demek zalim gülmez.
Güzelliği görülmez. Saçlarım bakım ister.
Hayır, hayır.
Saçlar hele saçlar. Uzamasın tırnaklar. Pis olmasın eller. Azıcık biz uydurduk şarkıyı değil mi?
Ayda da azıcık azıcık donaktayım büyümüşüm. Köyün ağacım var kaçınmadan giditim.
Şimdi sen bana ceviz adam söyle.
Bir adam cip yaptı.
Burnu uzun lü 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 söyle. Niye söylemiyorsun?
Gece.
Ama sen niye söküyorsun onu?
Aa!
Hadi söyle.
Bir adam cip yaptı.
Burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, bize güler.
Büyü senin ağaca ha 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 karnım kabuk
Kanı davur güm güm güm, bize güler ha ha ha.
kayıldı ha
Ceviz adam gitmiş.
ha ha ha
Ha ha ha. Teşekkür ederim.
Bir adamın
Almiş'in şarkı söylemeleri bitmez, bizi gidelim. Çay burada demlenmek üzere. Bu da pişti. Ben bunu yiyeceğimizde biraz daha açacağım altını. O zaman daha çok eriyecek. Ondan sonra da hazır zaten. Hadi biz Almiş'le evin içini topluyoruz. Sen kalemlerini topla gel. Hadi kalemlerini dolaba koyuyoruz.
Ya ya ya
Çalışmalıyız. Vermeden
Çöplerin içine atma. Kitabını da koyuyoruz.
şekilde bir
ya ya ba
Bunu mutfağa götürüyoruz.
üzerine düşersek tabii ki ciddi yaralanmalarla, kırıklarla karşılaşabiliriz.
Ben buradan yaşlı teyze ve amcalara sesleniyorum. Lütfen dikkat etsinler, kayabilirler. Gürcistan'dan Bulgaristan'a giden yük gemisi kötü hava koşulları nedeniyle Bartın açıklarında ikiye bölünerek batmıştı. on iki mürettebattan altı kurtarılmış, birinin cansız bedenine ulaşılmıştı ve geminin ortadan ikiye ayrılarak battığı o anın görüntüsü.
Oyuncakları topladıktan sonra Almiş sen yaramazlık yapıyorsun gene.
Gel. Gel. Gel.
Bunları da mutfağa götürüyorum. Bitti Almiş.
Gel.
Gel Almiş, onu götürelim artık odaya.
Devasa dalga geldi, gemiyi ortadan ikiye ayırdı. Batan gemide yaşanan can pazarı kameraya işte böyle yansıdı.
Mantarımızın son hali. Kaşarlar eridi. Çok lezzetli oldu bence. Altını kapattım, şu anda servis yapacağım. Şimdi sofranın son halini çekiyorum size. Mantar muazzam. Yanında yeşillik, meyve ve bu kadar. Biz yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladık. Bir bardak bir bardak çay alıp içeri gidiyorum artık. İyi akşamlar hepinize.